Arkadaşlar, bana yardım edin. Bana yardım edin. Video nasıl anlatsam? Yorumlarım kapalı. Yorumlarımı nasıl açacağım? Bana yardım edin. Yani ehehehe. Yani bir sizden yani birkaç haftadır sizden yardım istiyorum. Yanlış bekliyorum ama ben galiba yorumların ay, videoların yorumlarını açmıyorum. Özür dilerim ya. Bir daha video gönderdiğimde yorumları açacağım. Özür dilerim de. Çünkü şey yani çok yardım istiyorum sizden ama siz, siz bana hiç yardım etmiyorsunuz ama ben böyle devam edemem ki. Takipçilerim bana yardım istiyorum ama bana yardım etmiyorsunuz. Yani ben ben öyle boşuna yardım istemiyorum sizden. Size siz benim canlarımsınız ya. Böyle böyle giderse ben, ben artık video çekmeyeceğim. Yani bu gidişle artık hiç.